Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sarı Uşak ve bugün sizlerle tahtadan askılık yapıyoruz arkadaşlar. Dün galiba yok birkaç hafta önce yüz elli abo- yüz elli bir abone olduk arkadaşlar. Bunun için sizden çok ama çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar videomu beğendiğiniz için, yani abone olduğunuz için çok büyük bir aile olduk. yüz otuz aboneye özel video çekiyordum, hatırlıyorsanız baraja gitmiştim. Ondan bir, bir hafta sonra bir baktım kanala yüz elli abone olmuş. İnanamadım ama sizden size çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Desteklerinizi verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar o zaman yavaştan videoya geçelim. Ee, şimdi dediğim gibi şey yapacağız. Askılık yapacağız arkadaşlar. Askılık yapacağız. Ee, nasıl yapacağız? İlk önce bunları zımparalayacağız. Sonra bunu bunun üzerine yanlardan ve ortadan olmak üzere çivileyeceğiz. Ondan sonra ortalarını böyle buralarına çivi çakacağız ve onları yamuklaştıracağız. Askımız hazır olacak. Ama e, dünkü videodaki gibi söylediğim gibi kolay olmayabilir bu videodaki de. O zaman hadi başlayalım arkadaşlar. İlk, aa! İlk önce zımparalayacağız. Elime kıymık battı. Şöyle zımparalıyoruz arkadaşlar. Neden zımparaladığımı önceki videoda anlatmıştım. Ama yine anlatacağım. Neden zımparalıyorum arkadaşlar? Zımparalamak e, hem üstündeki daha demin elime battığı gibi kıymıkları alıyor. Hem de görüntüyü güzelleştiriyor yani. O yüzden zımpara yapmanızı ben de öneririm. Şöyle yapıyoruz. Ah. İyice zımparalarsanız hiç e, elinize kıymık batmaz arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi öbür tarafını zımparalayacağız. E, şöyle yapıyoruz. Evet şimdi e, şu tarafındayız. Bu tarafını zımparalamak için şöyle bir taktik vereyim size. Böyle yapıyorsunuz zımparanızı. Böyle şey yapıyorsunuz. Böyle daha kolay oluyor arkadaşlar. Şöyle, ama benim zımparam biraz büyük olduğu için sıkıntı bunu yapmak. Bu zımparada büyük olduğu için biraz. Siz küçük zımparalarda bunu yaparsanız daha kolay olur işiniz. Bakın ama benimki büyük olduğu için yapamıyorum ben. Ufak Ufak ufak. Tamam, şimdi öbür tarafa geçiyoruz. Evet. Arkadaşlar şimdi uçlarını zımparalayacağım. Zımparalıyorum. Au. Tamam, diğer ucuna geçiyoruz. Evet. Bununla şimdilik işimiz yok. Bunu bir kenara alıyoruz. Arkadaşlar bu arada ben bu tarif tamamen kendi kafamdan buldum. <laughs> Kedim de geldi, Tombik. Gel kızım, gel. Gel. Gel gel, utanma. Utanma, gel. Evet, şöyle. Utandı, girmedi kadraja. Tamam, şu taraf. Şimdi ben buradan başladım. Şuraya bir işaret yapın. Ufak bir işaret de olsa. Çünkü bir kez daha aynı yeri zımparalamanıza gerek yok. O kalem uçtu. Arkadaşlar bunların e, böyle tam cuk oturacak şekilde kesersiniz. Daha da güzel gözükür. Öyle kesmezsiniz yani bahçeden bulduğunuz şeylerle yaparsınız. Biraz daha kötü olabilir. Çünkü e, yani böyle tam cuk oturuyor. Hiç dışarı taşmıyor. Az da gelmiyor. Ondan dolayı böyle daha güzel oluyor. Şimdi ucunu zımparalıyoruz. Tabii az zımparalıyorsun. Çünkü zaten küçük. Evet. Bu arada e, kutu oyunları video bir nokta bir beş yüz izlenmiş, yani bin beş yüz izlenmiş. Sizden çok teşekkür ediyorum. Ta zaten korona zamanında en çok izlenecek video o oluyor yani. Arkadaşlar. O. Tamam. E ben bu tarafı yaptım. Yaptım herhalde. İki tarafı da yapınca şimdi asıl olaylarımıza geçebiliriz. Şimdi öncelikle tam şöyle buradan baştan bir çivi çakıyorum. Neresi? Şuradan alt, alttaki deliklere denk getirmeye çalışıyorum. İnşallah gelir. Hop hop, biraz şey oldu. Yamuldu. İlk önce ben burada çıkartayım, sonra oraya çakayım ya. Daha kolay. Şu an çıkmasına çok az kaldı. Aha çık. Aa! Aa! Şu işe bak. Çivi çıktı. Aa, çıkmamış. Aa! Arkadaşlar şimdi şunu oturtacağız inşallah. İyi. Şuradan vuruyorum. Hadi bismillah. Arkadaşlar şimdi çak çak çak. Aa, aa. Ayıp ediyorsun. Aha, acıyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Devam ki. Tam kafasından tutup kırmadan büktük. Biraz daha. Bükelim, tamam. Tamamdır. İkinci çivimizi attık. Üçüncü çivi olarak seni seçtim. Tamam, seni seçtim. Şuradan devam edeceğim ben. Böyle belirli aralıklarla koyun ki koyacağınız şeyler sığsın. Çakıyoruz arkadaşlar. Ben şunu içim rahat etmiyor. Tamam, şimdi içim rahat. Tamam, tamam. Tamam, şimdi düz bir çivi arıyorum. Düz, düz. Heh, bu düz. Belirli bir aralığı. Bunların arasındaki aralığı unutmuşum. Oh, dişim acıdı. Dişime sıktım böyle. Neden sıktım bilmiyorum. Hop, kırılıyor, kırılıyor. Please, please. Ah. Bükülmemiş.
Tamam, şimdi sağlam. Ama şimdi de azıcık kaldı. Abi ben bunu tamamen çekebiliyorum. Sağlamlık olsun bu. Bunların arasına bir tane daha çıkarım. Aa, hayda. Burası kırıldı. Neyse. Sağlık olsun. Ben ne şanssız bir insanım. Neyse, sonuçta tutuyor. Tutuyor mu? Tutuyor. Çivi koptu arkadaşlar yine ama tam soktuğumda tut. Koptuğu için bir şey yapmama gerek var mı? Yok. Pika pika Pikachu. Çaktık. Şimdi büküyoruz. Bük, büktüm, büktüm, büktüm. Biraz vurdum. Tamam. Şundan. Oh, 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 oh. Stop, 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 stop. Birazcık yine fazla. Gaza gel getiriyorsunuz beni ya. Sonra fazla çekiyorum. Arkadaşlar bunu yaparken dikkat edin ki tahtaya tam girmiyor arkadaşlar. Tahtaya tam girmiyor. Tamam mı? Bak dikkat etmezseniz aksi takdirde çok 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 kötü sonuçlar elde edebilirsiniz. Tamam, yeterli. Bükelim şimdi. Burada bazı yerlerde şey çakmak gerekiyor. Tam çakmak gerekiyor arkadaşlar bazı yerlerde. Çıtırt etti mi direkt tam çak. Şunu aldım. Şuraya koydum. Tuttum. Çektim. Vurdum. Sonra aldım. Çiviyi aldım. Şuraya çaktım. Au, acıdı birazcık. Hmm. Bunu da tam çakmak gerekiyor. Tamam ya. Şimdi arkadaşlar şunu aldım. Evet. Arkadaşlar bu videoya ben tam tamına yüz on like istiyorum. Geçen video herhalde yüz like istemiştim. Bu sefer yüz on istiyorum arkadaşlar. Şunu çakalım. Sanırım son. Son çakacak sanırım bu. Bu tarafa doğru büktüm. Şunu da tam bükememişim. Bükeyim. Tamam. Şimdi hop hop. Tamamdır. Bir tane daha çakarız diye düşünüyorum ben. Yok, buraya olmaz. Buraya olabilir gibi.
Aa! Aa! Kız niye düştün? Allah Allah, kırıldı düştü. Neyse arkadaşlar, o zaman sonuncu nasip değilmiş. Şuradan bir tane daha tam çakalım. Ortadan bir tane daha tam çakalım ve videoyu bitirelim. Şuradan şu şuradan tam çekiyorum. Bir dakika arkadaşlar. Aa, aa. Şunlar burada kalsın. Benimki de burada kalmak zorunda. Onlar azıcık girsin. Şimdi arkadaşlar alttan şunları alttan bükmek lazım. Tamamdır. Altta çıkanları büktükten sonra şunu da düzeltelim. Vurmuşuz yanlışlıkla çakarken. Tamam, bit, bit, bitti galiba. Bir yerden daha çekeyim. Şuradan da çakmalıyım. Çıkarsa çünkü üstüne çaktığım bütün çivilerin bir anlamı ne olmaz? Ne olmaz? Olmaz değil mi yani? Oh, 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 oh. Sakın, sakın, sakın. Hoppalak. Şuradan aldım. Şuradan çektim. Aldım, çektim. Aldım, çektim. Aldım, çektim. Aldım, çektim. Aldım, çektim. Ah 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 ah. Hop şöyle. Bu da bu kadar olsun. Tamam arkadaşlar, videomuzu bitiriyoruz. Başka eklenecek bir şey var mı diğer diye bir bakıyorum. Sanırsam yok. Sağlamlaştırmak amaçlı bir çivi daha çakabiliriz. Çünkü o çivinin ucu kopmuştu. Tamam, ben buna oldu derim. Ben buna oldu derim. Bakın şimdi gösteriyor. Aslında altında şey kalmış. Onu da şöyle bir alsak. Tamam ya. Gerek yok almaya. Tamam arkadaşlar. Videomuz bitti. Bakınız. Şöyle bir şey yaptık. Şöyle bir şey yaptık arkadaşlar. Bunu böyle. Ben duvarım. <laughs> Önceki gibi. Ben duvarım bak.
Buraya kıyafetinizi asın. Montunuzu asın. Yani gayet kullanışlı. Bence zamana değdi. Zamana değdi şimdi. Arkadaşlar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ve kanalıma abone olmayı, videoma like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Beni izle, beni tercih ettiğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.